Oh, sen hep beni bekle, oh, sen beni çok bekle. Ne yaparsan yap, ulan daha inanır mıyım sana? Senin derdin hep bana, hep bana, bencillik had safhada. Sanki dünya dönüyor etrafında, herkes figüran hayatında. Oldu canım, seni mutlu etmek tek amacım. Ben kimim ki canım, kul kölesi olmuşum ah canım. Kendine bir ayna bul, aynada gördüğün aciz bir kul. Özel olabilirsin evet kabul, benim hayatım değil okul. Her hareketin ayrı faul, ama hiç değilsin makul. Varsa derdin çözümünü ara bul, benden buraya kadar makul. Buraya aşma sonrası buzul. Derdime dert ekle, dur sen beni bekle. Geleceğim elbette, dur sen hep beni bekle. Oh, sen hep beni bekle, oh, sen beni çok bekle. Derdime dert ekle, dur sen beni bekle. Geleceğim elbette, dur sen hep beni bekle. Oh, sen hep beni bekle, oh, sen beni çok bekle.
Yordun beni, tanıdım seni, çekemem çileni, bezdirdin seveni. Şimdi benden ol uzak, kurduğun onca tuzak. Hepsi gün gelecek seni bulacak, İyi niyetim sona dayanacak ve inan beni kimse durduramayacak. Bana sorarsan zorlama şansını, zaten aldın alacağın ahını. Çekemem ahını vahını, git seç yeni kurbanını. Bulmalısın seni çekecek olanı, benim gibi sabırlı olmalı, yoksa senin sonun yakın olmalı. O kafaya biraz akıl dolmalı.
Derdime dert ekle, dur sen beni bekle. Geleceğim elbette, dur sen hep beni bekle. Oh, sen hep beni bekle, oh, sen beni çok bekle. Derdime dert ekle, dur sen beni bekle. Geleceğim elbette, dur sen hep beni bekle. Oh, sen hep beni bekle, oh, sen beni çok bekle.